Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Önemli meseleler oluyor, dünyanın her yerinde belirli olaylar oluyor arkadaşlar. Kazalar, belalar, depremler, yangınlar şehirleri sarıyor ve insanlar ne yapacağını bilmeden devam ediyor. Evet, tabii ki ne yapabiliriz? Bu önemli bir şey. Bir de ben size bir soru sormak istiyorum. Önemli bir soru. 24 saat boyunca elektrikler kesilirse ne yaparsınız? Hadi bu 24 saat biraz az oldu değil mi arkadaşlar? Hadi 48 saat olsun. Her şey durdu mu? Hastaneler, işte banka işlemleri, işte postaneler ve ya da internet üzerindeki YouTube, işte her neyse, her şey durdu bir anda. Her şey bir anda durdu. Hatta bunu bir haftaya çıkartalım mı? Bir ya da bir ay ya da bir yıl. Ne yapacağız? Kimsenin bir fikri var mı? Bir düşünün bakalım. İnsanoğlu kendini bir şekilde bozdu diyelim yani. Hem kendini çok fena bir şekilde bozdu arkadaşlar. Bu önemli bir mesele yani. Çünkü yardımlaşmalar azaldı. Çok az insanlar var öyle yardımlaşmayı seven, iyiliği seven, hayvanları seven. Ben şahit olduğum çok az insan var. Şimdi bu az insan duyarsız insanın hamallığını yapıyor yani. Aslında kendileri birer kraldır, birer kraliçedir. Ama duyarsız insanların hamallığını yapıyorlar. Onların da düzeni bozuluyor. Behlül Dana Hazretleri diyor ki biri bozulursa diyor ben de yoruluyorum diyor. Ben de üzülüyorum diyor. Hani onun bir şekilde negatif enerjisi beni de vuruyor diyor. Ve bir şekilde ona kızdılar. Dediler ki herkes kendi bacağından asılır yani. Sen niye o kadar yoruyorsun? Her koyun kendi bacağından asılır deyince o da bir gün pazarın üzerine bir tane ölü hayvanı bırakıp bacağından asıp, koyunu bacağından asıp, tabi saatler geçtikçe hava sıcak ve kokmaya başlıyor. İnsana diyorlar ki Behlül Dana sen neden bu hareketi yaptın? Yani bu olacak iş mi diyor. O da diyor ki işte gördüğünüz gibi bu hayvanın kokusu nasıl ki herkesi rahatsız ettiyse işte kötü insanın da kokusu bu şekilde rahatsız eder. Evet arkadaşlar, işte bu. İşte böyle arkadaşlar. Yani bunları iyi anlamak lazım yani. Tabii ki her insan da anlayacak diye bir şey yok. Herkes de anlayamaz. Zaman, zaman, zaman. Zaman içinde zaman. Evet arkadaşlar. Tabii ki bu elektrik kesintisi olunca herhalde dilimizi yutacağız yani. Kendi sıkıntılarımızı yaşayacağız. Yani büyük büyük meselelerdir bunlar. Enteresan meselelerdir. Allah bize her zaman yardım etsin. Yardımcı olsun. Ne diyelim yani arkadaşlar. <coughs> Yani insanlar İnsanlar gerçekten de bitmek üzere yani. Bitmiş yani. İnsanlar bitmiş. Yani insanlık bitmiş. Onun için iyice iyice düşünmek lazım. İyice anlamak lazım. İdrak etmek lazım arkadaşlar. Allah kerimdir diyelim. Ne diyelim arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir mesele var. Bugünlerde biraz gezmeye karar verdim. Arkadaşlar da çağırdılar. Arkadaşların yanına geldik. Biraz böyle arkadaşlara da selam olsun. Şimdi ben fazla gezmeyi de pek sevmiyorum aslında ama demek ki nasip olunca oluyor. Nasip olunca oluyor arkadaşlar. Bir şey de yapamazsın. Tabii gerçekten böyle <coughs> bir zamanda işte Mekke'deki olay, Çanakkale'deki olay geçmiş olsun. Zor yani, zor. İnsanlar bu zorluğun farkında değil. Her geçen gün daha artıyor bakın arkadaşlar. 2019'dan beri biz video çekiyoruz. 2020 Mehmet Hoca'yla ve dedi ki 2021'di herhalde. 21 doğru. Evet 21 dedi. 2021'de de miat başladı dedi. Artık Mehdi Aleyhisselam'ın zamanıdır dedi. 2021'dir ve zamanıdır dedi. Miat başladı. Gökyüzündeki bulutlar beyazlaştı dedi Diyarbakır üzerinde ve büyük bir koruma kalkanı oldu dedi Diyarbakır için. Tabii ki burada gördük ki depremler sıklaştı. Mehmet Hoca'nın dediği gibi olaylar patlak verdi. Çok büyük sıkıntılar çıktı arkadaşlar. Hani bunu da iyi bilmek lazım. İyice anlamak lazım.